Sevgili, e, konuğumuzu yayına alacağız. E, bakayım tekrardan yazayım şimdi. Dengin Ceyhan. Dengin Ceyhan, e, az önce yazıştık. İnternetimle ilgili problemler yaşıyorum demişti bana ama tekrardan, e, kendisine ulaşmaya çalışayım. Çünkü hala yayına gelmedi. Hı, sanırım geliyor şu anda, evet. Şu anda yayına geliyor. Hemen kendini alıyoruz. Dengin merhaba.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Ee, sizler nasılsınız?
İyiyiz. Ee, yoğun, güzel, e, keyifli. E, dün sizinle konuşurken Londra'daydım. Bugün Paris'e geldim. Böyle e, hızlı bir e, geçişle devam ediyoruz.
Harika. Ee, Paris'te ne zaman konseriniz? Bu akşam mı? Yarın mı?
E, Paris'te yarın akşam konser. E, işte e, iki gün önce Londra'daydı. E, bu e, Avrupa turnesinin ilk ayağıydı Londra. E, yarın Paris, sonra Berlin, e, Amsterdam, Brüksel ile devam edecek.
Harika. Ee, biz şimdi söyleşimize başlamadan ben buradan seyircilere de şöyle bir duyuru yapayım. Ee, senin Brüksel konserin için iki kişilik, e, bilet hediye etmek istiyoruz biz burada programımızda.
Seve seve.
Ee, bizim yayınımızı şu anda nereden izliyorsanız, YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan nerede denk geldiysek yorumlara ben bilet istiyorum diye yazın. Ee, ve biz, e, bu yorumlara yazan kişiler arasından iki kişiye, yani bir kişi de olabilir, iki kişilik bilet hediye edeceğiz. Ee, sevgili De-, Dengin Ceyhan'ın konseri için. Öncelikle isterseniz bu, e, şeyden başlayalım. Nasıl bir turne programı ve, e, neler çalıyorsunuz bu turnede? Onunla başlayalım.
Ee, Echoes of Anatolia, Anadolu'nun Yankıları projesi benim aslında geçen sene e, projelendirdiğim bir e, konser projesiydi. E, ilk başta e, bunu nasıl yapmam gerektiği üzerine tabii uzun süreler düşündüm. Çünkü e, piyanoya çok da yakın olmayan bir e, geçmişimiz var aslında. Hani daha azınlıkta kalan bu müziğe bir e, geçmişimiz var desek herhalde yanlış olmaz. E, insanları birazcık daha buraya kendi melodilerimizle e, daha çok ilgisini arttırabilmek, daha e, duymaktan mutlu oldukları şeyleri icra edebilmek üzerine yapmış olduğum bir projeydi. E, bunun da kapsamı bütün Türk müziklerinin farklı tarzlardaki uygulamalarından oluyor. Yani e, işte Türk rock müziğinin de, Türk e, işte film müziklerinin de, e, eski dönem müziklerinin, Türk klasik müziğinin ve türkü derlemelerinden oluşan e, enstrümantal yaklaşık bir saat on dakikalık süren bir e, konser repertuarına dönüştü.
Peki bu repertuarınızda Pentagram'da mı çalıyorsunuz?
Evet, <laughs> evet.
İnanılmaz, inanılmaz yani. E, şimdi iki, iki tane şey sormak istiyorum. Bir, Pentagram zaten hani bizim, e, Türk rock müziği tarihinde böyle yani Kuzey Yıldızı gibi bir yerde duran bir grup. E, öte yandan bir de tabii Anadolu'nun ezgilerini de, e, piyanoyla çalıyorsunuz. Yani bunların ikisini bir klasik piyano üzerine harman etmek, e, teknik olarak nasıl bir konu? Zor bir şey mi yaptığınız?
Ee, aslında zorluğunu çok hissedemedim. Ç- Çok emek verdiğim bir şey ama zorluk açısından e, çok sevdiğim e, bir enstrümanı e, ait olduğum toprakların melodileriyle harmanlamak aslında çok büyük bir keyif verdi zorluktan ziyade. Bunun e, açıkçası tadını çıkartıyorum şu anda. E, müzik dediğim şey aslında hangi enstrümanlarla yapılsın o yörenin e, kendisine ait olduğunu hissettirecek doneleri verdikten sonra e, hangi enstrümanla yapıldığı çok da aslında e, fark etmiyor. Dinleyici kitlesinin e, zevkine göre değişiyor. Onun için e, mesela Pentagram'ın e, eserleri aslında o kadar güçlü, o kadar böyle e, Türk melodilerini içinde barındırıyor ki e, normalde Pentagram'ı bilmeyen bir insan e, piyanoda Pentagram'ı dinlediği zaman acaba hangi klasik e, Türk bestecinin eseri diye sorabiliyor ki e, bunu da yaşamıştım. E, onun dışında da hani türkülere aslında bir gitar versiyonu ekleseniz yine size Pentagram sound'u da aslında verebilir bir yandan. Türk müziği bu derece çok çeşitli ve zengin bir altyapıya sahip.
Peki sizin müzikal yolculuğunuz Antakya'da başlıyor. Yani özgeçmişinize bakarsak.
Evet.
Yani, e, bir öncelikle tabii kısa bir süre önce yaşanmış olan depremlerden dolayı, e, bölgeniz ne durumda? Oraya sık sık gidip geliyor musunuz? Onu bir önce sormak isterim. Sonra da Antakya'da başlayan bu müzikal yolculuğu sizi bir müzisyen olarak nasıl, e, beslediğini, müziğe bakış açınızı nasıl etkilediğini açıkçası merak ediyorum.
Evet. Ee, Antakya dünyanın en güzel şehriydi. Ee, sadece şehir yapısıyla değil, insan yapısıyla da çok e, başka bir dünyaydı. Benim e, işte orada doğdum, orada büyüdüm. E, hayatımın birçok ilkini orada yaşadım. İlk piyanoya orada dokundum. E, çok hayatımın en böyle mutlu anlarını hissettiğim ve bütün Antakyalıların da az çok aynı şeyi hissettiği bir e, yerdi ve hiç hak etmediği bir e, Felaket yaşandı. E, depremden bir ay önce orada özellikle konserim vardı. Ben her sene Antakya'ya mutlaka gidiyorum. E, oradaki hem üniversite öğrencileriyle hem de e, takip eden insanlarla buluşmaya. E, depremden sonra da e, her boş vakitte tabii gidiyorum. Orada birazcık da artık çocuklarla bir araya gelip onların birazcık daha e, yaşam kalitelerini farklı bir e, noktaya taşımak ya da belki de e, gördükleri şeylerden birazcık uzaklaşmaya çalıştıracak bir e, misyon edinmeye çalışıyorum. Bunu çok değerli başka müzisyenler de yapıyorlar. E, maalesef hiçbir şey eskisi kadar olmayacak ama bu saatten sonra artık yaraların sarılmasını ve e, Antakya halkının yavaş yavaş oraya tekrar geri dönmesini e, herkes kendi içerisinde planlıyor gibi görüyorum. Zaman alacak, e, kolay değil. E, herkes de elinden geleni yapacaktır tahminen bu konuda, özellikle Antakyalılar. E, benim ise e, ben bin dokuz yüz doksan birde doğdum Antakya'da. sekiz yaşında piyanoya başladım orada ailemin yönlendirmesiyle. E, on bir yaşında da Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nın sınavlarına girdim, kazandım ve sonrasında Ankara'ya taşındım. İşte ortaokul, lise, lisans, yüksek lisans e, hepsini Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda gerçekleştirdim. E, bir süre öğretim üyesi olarak da çalıştım. Pandemide de daha çok artık konser piyanistliğine e, hayatımı evirebilmek için yeni bir alan, yeni bir yer, yeni bir e, çalışma alanı gerekiyordu. Onun için de İstanbul'a taşındım iki bin yirmi yılında da. iki bin yirmiden beri de İstanbul'da hayatıma devam ediyorum.
Peki Türkiye'deki klasik müziğin yolculuğunu da birazcık sormak istiyorum. Aslına bakarsanız sadece Türkiye'de de değil, e, Avrupa'da da ben, e, birkaç yıl önce hatırlıyorum, e, ciddi kesintilere gidildi. Mesela hatta, e, sokaklara döküldü insanlar. Kültür yoksa, e, işte gelecek de yok sloganları vesaire atıldı. Çünkü, e, özellikle bazı deneysel, e, sanatlarda ya da daha rafine, e, sanatlarda, e, fonların kesilmesi söz konusuydu. Hatta kesildi de bildiğim kadarıyla. Türkiye'de bir klasik müzik sanatçısı olarak yaşamak nasıl? Hem, e, yani sanat üretimi açısından nasıl, hem de karşılaştığınız seyirci profili açısından nasıl? Şöyle bir örnek vereceğim. Brüksel'de ben bir tel, e, Telvin, e, projesi vardı Erkan Oğur'un, hatırlarsınız belki. Erkan Oğur'un Telvin projesine gitmiştim. Biraz, e, Erkan Oğur'un normal çaldığı, e, versiyonlardan farklı bir projeydi o Telvin projesi. Orada mesela bir bölümde insanlar kalkıp işte hadi bize bir oyun havası çal Erkan Hoca falan dediler Erkan Oğur'a. Ee, Erkan Oğur da bu akşam çalmayayım bari filan <laughs> dedi. Böyle, böyle şeyler yaşandı. Şimdi Bu iki, aslında iki tane sorum var. Bir tanesi kurumsal anlamda, yani Türkiye'de klasik müzik, e, yapmaya çalışmak, icra etmek, eser üretmek nasıl? E, fonlardan bahsediyorum ya da işte, e, katkılardan bahsediyorum, devlet katkılarından. E, ikincisi olarak seyirciyle buluşması anlamında. Anadolu'da, e, dünyanın çeşitli yerlerinde Türk seyircisinin karşısına çıktığınızda nasıl bir, e, atmosferle karşı karşıya kalıyorsunuz?
Ee, benim dışarıdan gözlemim, çünkü bir kurum içerisinde değilim ama tabii ki de e, artık birlikte okumuş olduğum kendi jenerasyonumdaki arkadaşlarımın birçoğu işte Devlet Opera Balesi'nde, Devlet Senfoni Orkestrası'nda e, devam ediyorlar. E, her anlamda bir yozlaşma söz konusu. İlk başta buna herhalde değinmek lazım ve özellikle e, bizim kendi coğrafyamızda hem e, sosyo-kültürel hem de maddi anlamda artık e, hayat eskisi gibi olmadığı için insanların birazcık daha böyle eğlenmeye, mutlu olmaya, yani kültürel açlıktan ziyade böyle ruhunu daha çok eğlenceye e, doyuracak şekilde bir ihtiyaç hissediyorlar. Bu sebepten dolayı da maalesef hem seyirci sayıları çok azalmış e, durumda hem de e, işin kendi prestiji çok eski halinde değil. Ha, bunun yanında şöyle şeyler de var tabii ki de. E, hangi iş yapılıyorsa yapılsın o işin büyümesi için liyakatli davranılması en e, önemli şeylerden biri. E, işin başındaki insanların e, kalibreli insanlar olmaları çok önemli. E, bu kendi coğrafyamızda çok olan bir şey değil. Ama sadece bu müzik üzerinde değil, yani her e, mesleğin tahminen kendine göre e, bu tarz e, sıkıntıları var. E, insanlardaki değişim de az çok şöyle oldu. E, artık bir eseri dinleyip onu yorumlayacak bir dinleyici kitlesi varken eskiden, şimdi sadece oraya e, orada bulunduğumu sosyal medya üzerinden ya da Instagram üzerinden işte e, check-in yapmaya e, dönmüş vaziyette. Yani şöyle örnek vereyim size. Mesela Fazıl Say inanılmaz bir piyanist. Ee, hani seveni vardır, sevmeyeni vardır, o ayrı bir konu ama yapmış olduğu işlerin hepsi gerçekten çok örnek ve idol olan işlerdir. Ee, mesela Fazıl Hoca Beethoven sonatlarının hepsini çalmıştı. Ve eski dinleyici kitlesi acaba Beethoven sonatları nasıl yorumlamış diye gidecek bir e, kitleydi. Şimdiki kitle e, hani Fazıl Say konserinde olduğunu Instagram'a neredeyse belirtecek bir, e, bunun için bilet alan bir e, kitleye dönüştü ve tahminen eskisinden daha da çok e, bu konuda bilet satışları oluyor. Yani yaptığınız işin iyi olup olmamasından ziyade ne kadar popüler olup olmamasına dönmeye e, başladı. Bunun sonu nereye gider bilmiyorum ama e, Bir yerde bence bu da tıkanacaktır, bu popüler kültür hikayesi. Çünkü çok büyük sıkışmışlık var. Yani e, mesela Pentagram dediniz. E, ben, Türkiye'de hani çok iyi rock müzik yapan başka gruplar var ama Pentagram'dan sayabileceğimiz herhalde yedi sekiz gruptan daha başkası yoktur e, otuz kırk yıl içerisinde. Ya şey saymıyorum, hani Moğollar, Bulutsuzluk Özlemi, onlar birazcık daha e, eski e, jenerasyon olduğu için onları saymıyorum. E, buradaki konu sadece sanatçıların yaptığı şeyler değil, organizatörlerin ya da e, bu piyasa içerisinde olan insanların da aslında daha farklı bir vizyona girip daha çok kaliteli müzik yapan insanların çoğalmasını sağlayacak bir e, noktada olmaları iyi olur. Ama tabii ki her şeyde bir yandan da paraya baktığı için e, ne rockçılarda ne de klasikçilerde öyle bir para yok. <laughs> O sebepten dolayı çok da gelinmiyor.
Evet, ö öyle bir şey var ama bir taraftan da mesela merak ettiğim şöyle bir şey var. Mesela Fazıl Say dediniz. Fazıl Say, eee, sık sık, eee, dünya turnesine çıkıyor. Avrupa'ya da geliyor. Brüksel'e geldi, Brüj'e geldi, Gent'e geliyor. Yani yılda birkaç defa burada, hatta Waterloo'ya Waterloo'da bir, eee, özel bir okul var orada. Oraya geliyor zaman zaman. Bu, eee, tabii ki Fazıl Say çok kıymetli bir müzisyen. Bu ayrı konu ama Türkiye'de başka, eee, yeni nesil, başka, eee, genç, eee, klasik müzik sanatçıları da var. Yani bunun mesela, eee, bir, eee, book sistemi içine mi girmek lazım, bir organizasyon sistemi içine mi girmek lazım? Eee, neden mesela bir, eee, Fazıl Say fetişizmi biz sadece görüyoruz? Yani tamam Fazıl Say'ı görelim de yani bir ikinci, bir üçüncü, bir dördüncü kişi, eee, neden, eee, pek olamıyor? Mesela bu, eee, popüler müzikte de böyle. Gaye Su Akyol mesela Avrupa'daki bütün festivallerde falan çıkıyor. Türkiye'de belki o kadar çıkmıyordur yani. Yani Avrupa'da nasıl bir, eee, book sisteminin içine girdiyse artık, Baba Zula keza aynı şekilde. Buralarda yılda beş altı defa filan izlemek mümkün bazı sanatçıları ki aslında Türkiye'de benzer işler yapan birçok daha kıymetli isim de var. Onları göremiyoruz mesela. Bu neden kaynaklanıyor? Yani böyle bir <chuckles> klasik müzik mafyası mı var? Ne var? Nasıl oluyor bu işler?
Her şeyin mafyası var. Evet, klasik müziğin de mafyası var.
Teşekkür ederiz. <chuckles>
Ee, ya şöyle bir örnek verebilirim size mesela. Ee, <clears throat> kendimden örnek vereyim. Ee, ben iki sene önce bir e, albüm yayınladım. E, Piyanonun Kadınları adında bir albüm. Ee, bu albüm Türkiye'de klasik müziğin kadın bestecilerine yönelik yapılan ilk çalışmaydı. Dünya üzerinde de e, on beş yirmi tane piyanistin yapmış olduğu bir şey. E, hiçbir sanat kurumu almadı. Kendi sahnesini vermedi.
Bu inanılmaz bir şey değil mi yani?
E, ilk başlarda çok öyle geliyordu ama e, Çok fazla dinamik var.
Hı hı.
Bunu e, şey yaptırabilecek. Yani e, kendime şu vizyonu biçtim mesela, daha çok yapılmayan şeyleri yapmak çok hoşuma gidiyor. Hani e, baktığınızda e, mesela bir tane Rammstein cover'ını da görürsünüz benim e, albümümde. İşte Rodrigo'nun e, Aranjuez eserini de görürsünüz. Chopin'in balatlarını da görürsünüz. E, ama türküleri de görürsünüz. Ya da işte Pentagram'ı da görürsünüz. E, zaten en iyi Chopin'ler çalındı, en iyi Beethoven'lar çalındı. Ben onların üzerine e, çok e, dürüst olmak gerekirse katabileceğim hiçbir şey yok. E, fakat insanlara dinletebileceğim çok daha başka şeyler var. Mesela klasik müzik alanında da bu kadın besteciler üzerine yapılan, e, ben yaptığım için söylemiyorum, kim yapsa çok kıymetli olurdu. Ama e, her şey ilişkilerden ya da işte birilerinin gölgesi altında olup olmamaktan geçiyor. O sorunuzu da şuraya bağlayayım. Mesela bu konserleri, benim yapmış olduğum konserleri de herhangi bir sponsor desteğiyle falan e, yapmıyoruz mesela. Ya da birisi aldı ve ben buralara geliyorum değil. Tamamıyla e, bir yıllık bir e, planlamanın e, nerede maddi olarak da böyle bir milim milim hesaplanmış ve e, hani <clears throat> çıkartamazsak da bir şekilde halledebiliriz mi acaba e, düşüncesiyle yola çıkılan bir ortamdı. E, beklediğimden çok daha fazla ilgisi olduğu için de e, çok memnun oldum. Hani ben bunu burada yapabiliyorum ama Türkiye'de yapamıyorum mesela. Çok ilginç.
Evet, bu çok i çok ilginç, çok inanılmaz, eee, gerçekten, eee, ayrıca tartışılması gereken bir konu.
Değil mi?
Eee, benim de çok merak ettiğim bir konu gerçekten bu. Eee, umarım, eee, ilerleyen zamanlarda tekrar bir araya gelip bunu uzun uzadıya konuşma şansımız olur. Bu arada müzik, yani müzik üretiminden bahsederken burada, eee, mesela Belçika'da yaşayan Aykut Durşen, eee, ni anmak isterim.
Umarım. <clears throat>
Eee, kontrbas sanatçısı kendisi otuz yıldır burada sanırım Anvers'te bir orkestrada çalıyor ve, eee, o bana çok ilginç bir şey söylemişti. Yani, eee, az önce sizin söylediğinize benzer. Zaten bu eserlerin hepsi çalındı. Yani hepsi bir şekilde Chopin'ler, he hepsi bir yerlerde çalındı. Eee, önemli olan artık bunlara kendi, eee, kendi dünyandan bir şeyler katmak. Hatta Paris'te, eee, bir, eee, Lübnanlı sanatçıdan almış olduğu, eee, yüksek lisans sonrası almış olduğu bir eğitimden bahsetmişti. Yani aslında birlikte her şeyi çalabiliyoruz ama a birbirimize yeni şeyler taşımak istedik. Yani k ikisi iki klasik müzik, eee, sanatçısı.
Tabii.
Eee, buradan şuna bağlamak istiyorum. Sizin, eee, hani bu bu sene şimdi böyle bir turne organizasyonunuz var ama önümüzdeki yıllar için nasıl bir hedef, vizyon koydunuz kendinize? Nasıl bir, eee, müzikal yolculuğa doğru evrilmeyi planlıyorsunuz?
Ee, bu birazcık e, zaman içerisinde elde edebileceğim ya da edemeyeceğim imkanlara bağlı. Çünkü e, Mesela Türkiye'ye her yer vize istiyor.
Hı hı.
Ee, yani biz burada Schengen'i almak için mesela ne zamandan başvurmuştum? Temmuz ayından.
Bu arada <chuckles> bu arada çok ilginç bir şey. Pentagram'dan bahsettik, Schengen'den bahsettik. Ber- Berlin konseri iptal edildi, biliyor musunuz?
Heh, evet. Evet. Ee, Mart'a ya da Nisan'a e, ertelemişler onu.
Pentagram.
E, geçen gün konuştuk onlarla da.
Evet, yani inanılır gibi bir şey değil yani.
Evet.
Gruptaki bazı üyelerin Schengen vizesi çıkmadığı için konserleri ertelendi yani.
Evet. E, bu turnenin aslında bir Amerika ayağı da olacaktı. Amerika vizesi e, vize başvuru reddedildi.
Evet.
İki kez hem de iki sene üst üste. Yani e, bir de bunlarla uğraşıyoruz. Yani benim sadece mesela oturup piyano <laughs> çalışmam gerekirken piyano çalışmak dışında her şeyi yaptığım bir e, proje <laughs> oldu ama e, bir yandan da öğreniyoruz.
Gerçekten. Büt- büt- bütün bunların, eee, içerisinde, bütün bu zorluklar içerisinde bunları, eee, yapmaya devam ediyor olmanız gerçekten takdire şayan. Yani en büyük alkışı hak ediyor. Eee, ben ben yıllar önce Brüksel'de bir, eee, film festivalinde İranlı bir yönetmenin, eee, röportajına denk geldim.
Evet.
Ya daha doğrusu benim de katıldığım bir ortamda bir gazeteci kendisine soru sordu. Dedi ki, eee, siz şu anda Brüksel'desiniz. Buraya siyasi sığınmacı olarak başvursanız Brüksel sizi kabul eder. Niye İran'a geri dönesiniz? Eee, demişti. Eee, o da çok güzel bir cevap verdi. Ben çünkü dedi eserlerimi bütün o sıkışmışlığın içinde üretmeyi seviyorum. Her şeye rağmen. Dolayısıyla da, e, Türk sanatçılar da sizler gibi değerli Türk sanatçılar da bütün o sıkışmışlığa, bütün zorluklara, bütün, eee, hatta, eee, çelmelere, işte geriye çekmelere, eee, rağmen devam ediyor olmanız çok kıymetli bir şey. İyi ki varsınız, iyi ki çalışıyorsunuz, iyi ki uğraşıyorsunuz.
Nezaketiniz için asıl e, ben teşekkür ederim. E, sizler sayesinde en azından yaptığımız şeyleri e, duyurabiliyoruz. E, sizlerin bu ilgisi ve nezaketi olmasa bu da elimizde olmayacaktı. Onun için e, asıl ben teşekkür ederim sizlere.
Brüksel seyircisi, eee, sizi merakla ve heyecanla bekliyor olacak. Eee, Brüksel'de çok güzel bir salonda çalacaksınız. Bilmiyorum daha önce oraya gelmiş miydiniz?
Evet.
Eee, La Tricoterie, eee, aslında eski bir Brüksel'in böyle bir macerası vardır.
Yok.
Mesela Gla- Glacier vardır. İşte eski buz fabrikasını işte müzik stüdyolarına dönüştürmüşler. La Tricoterie de, eee, aslında nasıl diyelim, işte kazak filan üreten bir fabrikaymış çok eskiden. Onu dönüştürüp konser salonuna dönüştürmüşler. Birkaç tane salonları var. Eee, bence atmosferi çok güzel bir yer. Ben orada çok güzel konserler izlemiştim. Dolayısıyla Brüksel seyircisiyle çok güzel bir yerde buluşacaksınız. Eee, seyirci de sizi merakla bekliyor olacak diye tahmin ediyorum.
E, ben de çok heyecanlıyım. Benim bu arada Avrupa'da ilk gelişim. E, daha önce e, ne Londra'ya ne Paris'e e, ne de diğer yerlere hiç gelmemiştim. E, buraları görmek de gerçekten insana çok daha başka bir vizyon e, katıyor işin gerçeği. E, konserin bir de Brüksel bu e, kıtalar arası turnenin son konseri olma özelliği taşıyor. Çünkü ilk biz Avustralya ile başladık. İşte Melbourne, Sydney, oradan Uzak Doğu'ya, Japonya, Kore, Hong Kong ve oradan Avrupa'ya. Avustralya ile başlayıp Hong Kong, e, affedersiniz, e, Brüksel'le biten bir e, macera olacak ve e, Brüksel'deki sahneyi de e, araştırırken ilk fotoğrafını gördüğüm, bahsettiğimiz bu sahneden dedim hani direkt burası olmalı. Çünkü hani çok sıcak bir salon e, ve tahminen benim için çok keyifli olacaktır. Gelen seyirciler için de aynı hissiyatları paylaşacağımız güzel bir anı olacağını inanıyorum.
Biz de heyecanla ve merakla bekliyoruz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için tekrardan. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, e, iki kişiye bilet veriyoruz, e, bu konser için. E, güzel bir söyleşi oldu. Sevgili Dengin Ceyhan'a çok teşekkür ederiz. Türkiye'de çok kıymetli sanatçılarımız var. E, Dengin de onlardan bir tanesi ve, e, şu anda Avrupa turnesinde kısa bir süre sonra Brüksel'de olacak. E, anlattığı şeyler bir taraftan, e, insana umut veriyor. Çünkü, e, Türkiye'deki genç sanatçıların, e, üreticilerin, e, eser, e, icracılarının, e, her şeye rağmen mücadeleye devam ediyor olmaları, bütün ekonomik zorluklar, işte kendilerini ifade etme konusunda. Çünkü unutmayalım ki klasik müzik, e, biraz dünyanın her yerinde öyle belki ama özellikle bizim ülkede çok dar bir çerçevenin müziği olarak, e, işte görülür. Yani işte belli bir eğitim seviyesinin üzerindeki insanların, e, klasik müzik, e, satın alacağı, dinleyeceği, e, vesaire, e, varsayılır. E, o yüzden de bir de onunla mücadele var aslına bakarsanız. Hani, e, Dengin öncesindeki, e, nesiller de tabii bununla çok mücadele ettiler. O dar çerçeveyi kırmak için hani Fazıl Say'ın da çok önemli çalışmaları oldu. Anadolu'nun köylerinde konserler verdi vesaire. E, tabii ki burada önemli olan şey var olan, e, o ülkenin, e, geleneksel müziğinin yanı sıra insanların farklı, e, sanat eserlerine, farklı müzik dallarına da şans vermesi. Yani, e, yani bir çocuğa küçükken işte hangi müziği dinletirseniz o, o müziğin alıcısı oluyor. Yani radyoda şu anda neye maruz kalıyorlarsa, işte Türkiye'de doğup büyüyen bir çocuk Aleyna Tilki'ye maruz kalıyor. Belçika'da doğup büyüyen bir çocuk Angèle mesela, e, maruz kalıyor ve onun dinleyicisi oluyor yani. Aslına bakarsan ikisi de Türk çocuğu falan ama, e, yani çocuklarınıza, gençlere neyi verirseniz ki popüler kültür radyolarda, televizyonlarda ciddi bir bombardıman var. O yüzden de klasik müzik her zaman, e, böyle biraz üvey evlat muamelesi, e, maalesef görüyor. E, tüm bu şartlarda bu çalışmaları yapıyor olmak, yapabiliyor olmak, e, o zor ülke şartlarında bunları yapabiliyor olmak gerçekten takdire şayan. Dengin Ceyhan, e, konseriyle ilgili detayları da hemen paylaşayım buradan. Ne zaman, nerede olacak? Onları sormayı unuttum. E, söyleşi o kadar heyecanlıydı ki, e, konser tarihini, e, şuradan tekrar bakayım. Yanlış bir bilgi vermeyeyim size. E, hemen bir bakıyorum. E, konser tarihine. Evet, yirmi Aralık'ta, yirmi Aralık, e, Cumartesi akşamı Brüksel'de, e, Trikotri salonunda olacak. E, bu bizim bu söyleşimizi paylaştığımız yerlerde, e, altında bir link olarak da paylaşırız bilet linkini. E, oradan, e, ulaşabilirsiniz. E, konseri organize edenlere bilet edinebilirsiniz. Dediğim gibi ben konser bileti istiyorum, e, diye yazarsanız Instagram'a, Facebook'a, YouTube'a, e, bir mesaj atarsanız iki kişiyi de ben, e, davet edeceğim o konsere. E, Dengin Ceyhan'ın, e, Anadolu Yankıları, e, konserinde izlemeniz için Pentagram'dan türkülere uzanan ilginç bir klasik müzik, e, altyapısı olan, e, bir konser dinleyeceksiniz.